Gel buraya gel. Gel buraya. Gel. Evet. Gel amcaoğlu. Gel. He? Ha, pamuk mu o? Pamuk.
Gel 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 gel.
Gel.
Gel. Gel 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 gel. Bunlar benim değil, benimkiler beni tanıyor. Gel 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 gel. Gel hadi korkma gel. <laughs>
Daha ufacık şimdiden küpeleri var.
Şuna bir bak. Tasımcık.
Ne yapıyorsun?
Tıraş etmişler de edememişler. Hadi git bakalım. Ne?
Kaçıyorlar. Arkadaşlar bahçe çok güzel. Aa, burada da var bir sürü. <laughs> Kara tavuklar, mara tavuklar. Güzel. Evet arkadaşlar, az önceden de anlayacağınız gibi bugün kıyı avcısıyla beraberiz. Güzel bir av yapacağız inşallah nasip olursa. Bakalım Osman Gazi Köprüsü'nün o taraflara doğru gitmeyi düşünüyoruz. Ben daha önce hiç gitmedim, deneyimlemedim. İnşallah güzel bir av gerçekleştiririz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, bugün Ahmet abinin kamerası bende. Beraber güzel bir av yapmayı planlıyoruz. Şu an Tavşanlı'dan Dilovası'na doğru ilerliyoruz. Bakalım nasibimizde neler çıkacak.
Bir mera olsun ki şöyle düzgünce yürüyerek gidelim arkadaşlar. Her gün hopluyoruz, zıplıyoruz, suyun içine düşüyoruz. Dün bir ava gittim. Maalesef güzel bir video olmadığı için paylaşmayacağım. Yani güzel istavritler aldık 30 parçaya yakın. Ama genelde dip balığı hedefle gittiğimiz için paylaşmayacağım o videoyu. Bugün de buraya geldik.
Ne oldu abi?
Tanıyanların, bilenlerin zaten buraları vardır. Bence su çok güzel kanka ya.
Şunu birkaç tane atayım bak.
Efkarlı adam. Balığı bulamayınca çaya sarıldık. Çek. Bırak. Çek. Bırak. Balığı yapıştı. İstavrit. <laughs> Evet arkadaşlar, Ferhat bir tane daha yapıştırdı. Güzel balık bence. Su getireyim mi? <laughs>
Kaya balığı.
Kaya balığı, maya balığı. Yaşattığı aksiyon yeter. Evet arkadaşlar, ben de günün ilk balığını aldım sonunda. Gel buraya.
Ah, hey maşallah, hey maşallah.
Senin ağzından söylemeni bekliyormuş ha.
Evet.
Daha Ferhat 15 saniye önce dedi ki bir tane azman yapıştırdı abi, keyfimiz yerine gelsin dedi. Ben o sırada vuruş almaya başladım ama sesimi çıkartmadım. <laughs>
Ahmet abi. İçime doğdu biliyor musun Ahmet abi?
Bence güzel balık.
Oo.
Hadi bakayım. Geldi geldi, balıklar geldi. Hadi gençler, akşamın sezonunu başlattık. Oo, güzel balık, güzel balık. <laughs> Yavrum benim.
Üçüncü de ben alayım.
Hadi inşallah kardeşim. Evet arkadaşlar, bugün konuşacağımız konu gramajlar, mafsallı ağırlık kullanımı, iğne numarası seçimi, bunlarla ilgili kendi yaptığım şeyleri size anlatmak istiyorum. Öncelikle balığın ufak olduğu meralarda biz ufak iğneler kullanıyoruz. Balık daha rahat alabilsin diye. Hatta buna ek olarak da kendi kullandığımız silikonların eğer boyu uzun geliyorsa, hayvan almasına engel oluyorsa ne yapıyoruz? Silikonumuzun boyunu kısaltıyoruz demiştik arkadaşlar. Daha önceki avlarda da bunun konusu geçmişti. Mesela benim kullandığım mafsallı ağırlıklarda 3 tane numara iğne kullanıyorum. 12 numara, 10 numara ve 8 numara. Az önce 12 numara avlanıyor, 12 numara ile avlanıyordum. Fakat balığın vurup vurup alamadığını fark ettim. Alıyorum balık ama çok nazlı şekilde alıyor balık ufak olduğu için. Ha, balığı aldığı koyacağımızdan değil ama en azından hedeflediğimiz balığı almak adına ne yaptık? Bir numara, yani bir beden iğnemizi küçültüyoruz. Ben şimdi 10 numaraya geçtim. Birazdan devamında da size göstereceğim zaten. Şunları bir şey yapayım.
Uzun boylusun da ben o kadar uzun boylu değilim.
Bunları bir yerine koyayım. Size tekrar zaten anlatacağım.
Şimdi ağırlık seçimini birazdan av sırasında konuşuruz arkadaşlar. Mafsallı ağırlık kullanırken bunları hiçbirimiz bilmiyorduk. Sonuçta hepimiz birilerinden gördük, izledik, öğrendik. Şuradaki alt tarafta görebiliyor musunuz bilmiyorum. Mafsallı ağırlığın topuz olan kısmına iğnenin büklümlü tarafı, yani iğnenin kancı olan kısmı o tarafa bakacak, tombul olan kısmı. Sonrasında iğnemizi geçiriyoruz. Ondan sonra da ağırlığımızı geçiriyoruz ve kullanıma hazır hale geliyor. Mafsallı ağırlığın bize avantajları neler? Şu şekilde öncelikle iğne numarasını balığın boyuna, tipine, türüne göre seçebiliyor olmamız bizim için çok büyük bir avantaj. Kurt aksiyonlarında, balık aksiyonlarında biz çok ufak müdahalelerde bile gerçekten balığın dikkatini çekecek şekilde aksiyon oluyor suyun içinde. Bu da bize avantaj sağlıyor. Ama dezavantajı ne diye soracak olursanız, mafsallarla kullandığımızda eğer balık çok nazlıysa, yani çok ürkekse, yaklaşmaya çekiniyorsa bu sefer mafsallı ağırlık bizim işimize gelmiyor. Niye? Balık oradaki hareketliliği sevmiyor. Çok yavaş sarım istiyor. Ne bileyim, çok böyle hareketli gördüğü zaman tedirgin oluyor. O durumlarda mafsallı ağırlık kullanımını ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Ayrıca kendim de o şekilde avlanıyorum. Size anlattığım şeyler benim kendi uyguladığım, kendim avlanma şeklimle alakalı şeyler arkadaşlar. Her videomda da söylediğim gibi ben kesinlikle bir bilgi kanalı değilim. Aksine muhabbetini, sohbetini, ne bileyim böyle gelip tanışıp beraber bir av yapabileceğiniz bir arkadaşınız gibi görebilirsiniz. Sadece videoda hani konuşalım, muhabbet olsun diye yaptığım şeyleri anlatmak adına size burada söylüyorum. Herhangi bir nasıl denir, bilgi verecek kapasite birisi değilim. Ama bu şekilde avlandığım zaman sonuçlar alıyorum ve bu raporları sizlerle paylaşıyorum. Tabii ki benimle birlikte bu şekilde avlanmak isteyen olabilir. Ya da benim düşüncemin ona ters olduğunu, yani ona ters geldiğini söyleyenler olabilir. Bunlar tabii ki normaldir. Herkesin balıkçılıkta yaşadığı deneyimleri farklı oluyor. Ben bunları kesin bilgi olarak değil, ben bu şekilde yaptığım için anlatıyorum dediğim gibi. Şimdi ava başlayalım. Ağırlık seçimi konusuna da geleceğiz arkadaşlar. Hatta eğer bizim yanlış bildiğimiz, nasıl diyeyim, kardeşim sen şurada yanlış anlatıyorsun, bunu bu şekilde yapsan daha iyi olur diyen olursa, yorumlara yazarsa ben onların da yorumlarını dikkate alarak ben de deneyimlerim, burada test ederim. Gerçekten öyleyse de videolarımda zaten söylüyorum.
Evet. Ne dedik? Balık çok ufaksa hemen yemimizi kısaltıyoruz. İğne numaramızı ufaltıyoruz. Zaten kullandığımız mafsallı ağırlık ve klipsimiz çok küçük. Ya bu da ufak balıkları hedeflerken bize kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Ağırlık konusuna gelecek olursak da ağırlık konusu tamamen meraya, o anda balığın hangi yüzeyde, ortada mı, su üstünde mi, dipte mi vurduğuna bağlı çok değişkenlik gösteren bir durum. Şu şekilde mesela ilk meraya gittiğimizde meranın derinliğini ölçüyoruz. Yani aşağı yukarı tahminen. Mesela ben her zaman ortalama 1 gramla veya 0,8-0,9 gramlarla başlıyorum ava. Bu da bana neyi sağlıyor? Hemen mesela eğer mera derinse zaten takılma olasılığı yok. Eğer mera sığsa takılmasını önlüyor. Zaten genel olarak önünüze baktığınız zaman aşağı yukarı belli oluyor ama bazı meralarda 2 metre önünüz, 3 metre önünüz çok sığken bir anda böyle 3-5 metreye çıkıyor. Yani 50 santimden 1 metreden bir anda 3 metreye 4 metreye çıktığı yerler oluyor. Bu durumlarda da ona göre ağırlıklarımızı tercih ediyoruz, seçiyoruz. Örnek veriyorum, eğer sığ bir meradaysanız, balık yüzeyde vuruyorsa ne yapıyoruz? Ufak gramlar 0,6, 0,8 gibi, 0,5 gibi gramlarla avlanıyoruz. Balık vurdu, alamadım. Eğer çok derin meradaysak o zaman da 1,2, 1,3 hatta bazen 1,5 grama kadar çıkabiliyoruz. Ayrıca bu duruma şöyle bir faktörümüz de var arkadaşlar. Eğer rüzgar çoksa, akıntı varsa, örnek veriyorum balık sol tarafta atıyoruz, suyun içine düşüyor. Akıntı bir anda alıp ne yapıyor? 1 gramı mesela sürüklüyor. Sizin balığa ulaşmanızı engelliyorsa o zaman gramajımızı artırabiliyoruz.
Şu an o kadar böyle serbestim ki bak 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 bak. Balık da bırak.
Bıraktım.
Hala da o kadar serbestim ki.
Ben de aldım.
Süzülüyor yani. Zaten o süzülene birazcık tepki gösteriyor.
Şu anda Ferhat'ın kullandığı silikon çok daha ince, çok daha kibar bir şekilde avlanıyor. Balık boyları gerçekten çok küçük şu an. Bunların hepsini salıyoruz tabii ki de. Yenebilecek boyla olanları bugün alıkoyuyoruz arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
İyi akşamlarınız olsun beyler.
Ferhat abi yok mu ya?
Ferhat abi yok.
Ne yapıyorsun ya reis?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun ya?
Balık var mı?
Merhaba kral. Nasılsın, iyisin?
İyidir, sen nasılsın?
Oflu abi. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun ya? Çalışıyorsun ha?
Burada ne yapıyorsun? Dövüşüyorsun.
Ahmet bardağını uzat.
Abi.
Çay kıvamında latte olaydı ben onu seviyorum.
<laughs>
Abi.
İnek yok ya, süt alamadık bugün.
Şey diyor ya, çay kıvamında latte.
Teşekkür ederim abi.
Bu da çay kıvamında kahve, iç bakalım.
Oo, kahve 10 numara. Filtre severim. Abi siz mi süzdünüz yoksa?
Ha ben.
Bizzat kendim.
Kendim demledim.
Buradan böyle damıtıyor.
<laughs>
Bir yaşım kadar gitti.
Gel ya sana şöyle bir sarılayım, seni özledim ya.
Sen ne yapıyorsun ya? Bir girdin şeye, tersaneye, kendini sıfırladın orada.
Ne yapayım abi ya?
Hala orada mısın?
He. Evet dostlar, mera değişikliğine gittik. Orhan abiyle Oflu abinin yanına geldik. Mehmet abi de burada geçen haftadan.
İyice girmişim şunu ya.
Başladım. 3 atış attım. 2 tane balığımızı aldık. Balık var gibi. Onlar da alıyorlar. Ve 3. balığımı da aldım. Balık boyları çok iyi değil ama güzel. Alınacak boylar, tam tavalık. Balıklar niye bugün sağa sağa çekiyor ya? Öbür tarafta da böyleydi.
Bitirer ha? Anca yiyorsundur abi ya.
Ha ben de balık.
Yine yosun geliyor.
Ha.
Zaten iyice aksiyonunu bozuyor şeyi.
<laughs> Herkesin ağzında aynı mevzu ya. Harbi sıkıldık abi, bu nedir ya böyle?
Gerçekten de vardır Ahmet abi.
He?
Çocuk diyordu ya, ben 1,5 yıl mı 2 yıl mı balığa gitmedim yanına diye.
Usandık ya artık. Tamam kardeş, anladık. En bilgili sizsiniz. Bilginin içinden geldiniz. En bilgilisiniz.
Kim?
Ama anladık sen herkes.
Şeyden, gruptakilerden bahsediyorum.
He?
Gruptaki elemanlardan mı?
Herkesten bahsediyorum reis.
Ben şu kovamı alayım.
Herkes akademisyen oldu anasını satayım.
Karambar Balıkçılar Derneği kuracağım. Katılmak ister misiniz? Oho, derneğin şerefine ilk balığım da geldi. Az kaldı az. Kuracağım. Da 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 da. Ama
Erdoğan'ın videosu var ya bir tane. Hani sette şey yüzüğü gösteriyor da
<laughs> Oo, bu güzel işte. Bunu alırım arkadaşlar. Bu ha, yok lan. O kadar da büyük değil miymiş? Güzel vurdu. Yok yok, alınır. Abi kovayı nereye götürdünüz?
Ha burada kova var.
Ver abi.
Oğlum sen yeter ki atacak yer ara. O var.
Sakin ol şu an. Abi şuna baksana. <laughs> Delirdi, kafayı yedi. O yüzden çok büyük bir aksiyon yaşattı.
Sen kova iste abi.
Abi sen yeter ki yer göster.
Hocayı mı diyor?
Yo yo, Mehmet Hoca değil.
Rüzgar varken normalde olmuyordu şey ya.
Oho, gel buraya yakışıklı gel.
Ne var?
Her atış mı balıksın be?
Arana gerek yok.
Silikonu bilmeyenler için Pandora şeki beyaz, çift kuyruk, 10 numara yine Gurza, tungsten mafsallı ağırlık, 1.2 gram. Normalde şu anda buranın hakkı 1 gram. Su çok yüksek değil arkadaşlar. Sığ. Ama uzun alan tarayabilmek için benim şu anda işime yarıyor.
Son attığım videoyla diğer videonun arasında ne kadar gün var?
2 hafta var abi.
Geç o işi. Ondan öncesinden bahsediyorum ben.
Ondan öncesinden de bir hafta var abi. Ondan öncesi hafta.
En az sen 3 ay mı ne video at.
Tamam 3 ay video atmadım eyvallah ama ondan sonra başladım atıyorum yani.
Çıkmıyor işte.
Ha yani
Ekranlar.
Karşımıza çıkmıyor.
abi milletinkine nasıl çıkıyor?
Bakacağım mı? Şimdi bakacağım dur.
Birileri senin son videonu izlediyse çıkartıyor.
O laflarını yedireceğim ben sana.
Yoksa çıkartmıyor öne.
Bu güzel ya da uzakta aldı diye.
Bakacağım.
Bakacağız kiminki daha büyük. Of yavrum benim.
Ne yazacağım? Hatalı balıkçı. <laughs>
<laughs> Aman abi kamışına dikkat et.
Ha? Hatalı balıkçı.
Yok abi, hayali balıkçı. O çocuk Hataylı abi, Hataylı.
Hayali mi Hataylı mı?
Hayali balıkçı diye bir şey yok ki.
Şimdi nasıl yok abi?
O da var abi, hayali balık.
Abi bana fotoğraf attılar. Çık artık be.
Bak.
Instagram'da mı?
Bak.
Ha, YouTube'da da var.
Bak gördün mü?
Aynen abi benim. Tamam abi 8 gün önce atmışım işte.
Ne yazıyor burada?
Ne yazıyor? Abone olun diye yazıyor.
Çıkmış mıyım? He.
Bildirimlerin açık mı?
Açık mı?
Bak yemimi ne hale getirmiş bak, eşşoğlu eşek istavrit. Orhan abi mırmır ne zaman başlıyor ya?
Temmuz gibi başlar.
Temmuz mu? Oha daha çok varmış.
Burada öyle başlıyor.
Burada burası için demiyorum ya, genel olarak.
Değirmendere'de şu an alıyorlar.
Yok abi ya, ben 2-3 gün önce gittim. Mırmırları görüyorsun, hayvan yemiyor ya, çok garip.
O ayrı.
Galiba hayvan yumurtada.
Yumurtada olsa daha hırçın olmuyor mu?
Yumurtadayken yemez.
Ya yumurtada ya yumurta dökecek, öyle bir şey var yani hayvanda. Hayvanı görüyorsun yani, gözünün önündeler, yemiyor hayvan.
Aynen. Yumurta olunca
Bir gireceği zaman bir havyara gireceği zaman bir de çıkacağı zaman balık daha hırçın oluyor.
Diyor.
Abi gör tamam mı? Böyle üflüyorsun, ipi açılıyor ya. Az önce elime aldım makineyi.
sonuna kadar da açıyor kalan.
He, açık açık kanaması. Artık ben de öyle yapacağım abi. Millet kalama sesi duymak istiyor. Merada balık olduğunu duyunca ben. <laughs>
Ne var abi? Mırmır mı var?
Kanki şurada acayip balıklar zıplıyor ileride ya. Lüfer bayağı büyük.
İleride mi? Balık mı? Zıplıyor mu?
Lüfer olabilir bu arada. Merada.
Spin mi denesen?
Bilmiyorum, ben olsam denerdim. Acayip balık zıplıyor ya. Erimim de yetişmiyor ki anasını satayım oraya. Aha. Evet arkadaşlar, bir balık daha aldım. Ferhat arkanı döndüm, balık aldım ya. Kaslı bir balık bu arada. Vallahi bilmiyorum, ben de çok merak ettim. Dünyanın en güzel pizzası.
Söylüyorum. Ertesi gün yine aynı mesajlar var.
Kopernik, Kopernik pizzası. Pizzası.
Bilmiyorum artık da.
Abi ben bunun promosyonunu yedim.
Lan bu pizza yarım mı?
Oğlum promosyonunu yedim diyorum lan sana.
Hadi babalar, gelin mola verin biraz.
Sen
O çok büyük değil mi ya Ahmet abi?
Abi ben doymuyorum ya. Bir de bu pizzanın yanında artık ketçap getirmiyorlar. Canımı sıkıyorlar benim.
Abi pizzaya ketçap sıkılır mı ya?
Pizzaya ketçap sıkılır mı mı?
Hı.
Ketçapsız pizza mı yenir? Hele bir de ballı hardal, of, hastasıyız.
Şey görse sana söver ha.
Kim?
İtalyanlar görse söver abi.
Ben de onlara severim. <laughs>
ama makarnaya
Güzel işte. Balıkçının son atışı bitmezmiş. Bakalım kaç atışta atacağız. Hadi. Evet arkadaşlar, aldım son balık. Gel buraya. 1, 2, 3. Geldiğin etrafında vurdu, almadı.
Nerede alır? Ege'de alır abi. Derin yer olacak. Aslan Çimento'da alır. Dün ben de tuttum. Şöyle şöyle hizmetler deli gibi kafa atıyorlar. Güzel akşam.
Evet, aldım ben de. Deli ettin kendini oğlum ya. Hadi bir atış daha. 1.
Eh seni be. Evet arkadaşlar, güzel bir balıkla kapanışımızı yapıyoruz artık. Yola çıkacağız dediğim gibi. Yarın güzel bir av bizi bekliyor inşallah. Yarın sürpriz misafirimiz var. Ve yarınki avımız Belibot'la olacak. Yani siz bu videoyu, yani yarın çekeceğim videoyu bir hafta sonra izleyeceksiniz. Tabii ki balık alabilirsek nasip olursa. Alamazsak. Oğlum eşek istavriti başladı.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Bugün Ahmet abiyle güzel bir av yaptık. Güzel de balıklar kandırdık. Boylar da şöyle tatmin ediciydi. Şöyle bir dökelim bakalım. Evet.
Maşallah.
Maşallah. Balığı zaten azmanlar hep Ahmet abinin işi.
Yok yani.
<laughs> Şöyle. Bugün farklı silikonlar kullandık. Ben şu Berkley'i kullandım.
Aynen arkadaşlar. Ferhat bu silikonla avlandı. Ağırlık olarak. Tabii diğer silikonları da denedik. Ama o ağırlık olarak bununla avlandı.
Şöyle bir yapısını göstereyim.
Çıkart kanki. Kokulu sıvılı bir silikon grubun hangi modeliydi bu?
Şöyle.
Elay mı?
Bu bir saniye abi, üstünde yazıyordu. Bu Alive abi.
Evet, bu Alive. Ben de arkadaşlar şeki beyazla avlandım.
Ama gerçekten şekilde çok muazzam çalıştı.
Bugün harbiden bu beyaz renk bizi çok mutlu etti. Son zamanlarda ağırlık olarak bu silikonla avlandım. Gerçekten her türlü merada çalışıyor. Bunun diğer renkleriyle de denedim. O yüzden bu merada geçen sefer geldiğimizde beyaz iyi çalışmıştı. Bu balık istemişlerdi hem benim eşim hem Ferhat'ın eşi. İşte ne çıktıysa nasibimizde bölüşeceğiz, evimize gideceğiz. Var mı kanki söylemek istediğim bir şey?
Herkese rast gelsin dostlar.